Yani yirmili yaşlarda vardı hocam. Her şeyin bir güzel yaşı var. Yani artık kırk yaşından sonra tabii ki halk uygun görmüş ama meşhurluk gelmiş gelmemiş. Çok da önemli bir şey değil benim için. Kaybettiklerimin yanında kazandıklarımın çok bir önemi kalmadı.
Peki.
Shell vermişlerdi.
Durmamı ister misin? Yan yolda zaten.
Ha, duramayız ki yan yolda.
Zıplayayım istersen şöyle mes.
Ne?
Zıplayayım.
<laughs> Aynen, sen alışkınsın refüjlerden zıplamaya.
Alışık mı biliyorsun?
<laughs> Selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, iki haftadan beridir yeni video açılışları yapıyorum, yapıyorum. Hatta bir şeyler çekiyorum ama bir türlü sanırım sonunu getiremedim. Nerede kaldığımı açıkçası bilmiyorum. Şimdi bugün günlerden çarşamba, şu an yazlığa gidiyoruz. Misafirlerimiz var. Dedim ki bunlar bir kenarda dursun. Zaten izlediyseniz, becerebildiysem izlemişsinizdir ve bu düğünden sonra ikinci vlog olarak gelecek. Ama eğer ki olmadıysa yeniden kanalıma hoş geldiniz. Size şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Ee, dolu dolu dört gün geçirmeyi planlıyoruz. Misafirlerimiz var. Güzel planlar yaptık. Güzel menüler çıkaracağız. Umarım yapabiliriz diye düşünüyorum. İşten çıktık. Saatlerimiz şu anda sekiz buçuk gösteriyor. Ee, varışımızda yaklaşık bir on çeyrek geçe gibi falan gösteriyor ama biz mu- muhtemelen yolda yemek yemek için duracağız. Ben köfteci Sergen'i çok merak ediyorum. Daha önce orada hiç durmamıştık. Belki bir orada durabiliriz. Daha sonra e, alışveriş yapmıştık aslında ama bana birazcık az geldi. Onlara birkaç ekleme yapabiliriz. Ee, yolculuğumuz devam ediyor. Dedim ki şöyle bir video açılışı yapayım. Şöyle bir bandana takmıştım kafama. Makyaj yapmadım. Ne, ne makyaj, sıfır makyaj. Ee, güneş kremi dahi sürmedim, öyle söyleyebilirim. Açıkçası iki haftadan beridir kendimi bayağı kötü hissediyordum. İşte yangınlar olsun, ülkemizin durumu olsun. Ee, en kısa sürede ferah çıkmayı umuyorum. Gerçekten bütün temennim bu yönde. Böyle işte olumlamalar yapabileceğimiz günler geliyor işte. E, spiritüel anlamda gezegenlerin hareketleri vesaire, hani şey deniyor. E, bir senen bugünün düşünceleriyle şekillenecek. İyi düşün, iyi olsun. Ben açıkçası bütün düşüncelerimi, bütün dileklerimi e, ülkemizin ferah çıkması için dilediğimi söyleyebilirim. Umarım da gerçek olur. Şimdiden amin de diyebiliriz inşallah. Evet, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edelim. Belki bir yerde durur kahve alırız. Belki oturur yemek yeriz. Ee, dahil edebildiğim kadar yine size edeceğim. Bu arada sizler nasılsınız, iyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Buradan da konuşmuş oluruz. Kendinize iyi bakın şimdilik. Birazdan görüşürüz. Kahvelerimizi aldık. Çekim yapmak anca aklıma geldi benim ya. Var ya, böyle bir şey olamaz. Size şimdi güncel fiyatları göstermek istiyorum. Faik'cim açar mısın bunu? Yapamadım tek elle.
Bir elin nesi, iki elin sesi var.
Evet. Şimdi biz ne aldık? Cappuccino aldık. Ben küçük boy aldım. Faik için büyük boy aldı. Tam fiyatlar bu şekilde. İşte içine şurup isterseniz artı otuz lira. Farklı bir ücreti oluyor. Güncel rakamlar böyle. Hadi şimdi kahvelerimizi alalım çıkalım. Sana aşk olsun. Köfteyi de ben ısmarlarım.
Bunun kafasını açayım.
Köfteyi de ben ısmarlayabilirim yani.
Tam parçası tamam olur.
Evet, kahvelerimizi aldık. Faik tam şey diyordu. Kahveyle kandırdın beni, köfte ısmarlatacaksın. İşte. Kocam Bey.
Efendim?
Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Bir saniye bekler misin?
Tabii.
Bilgisayarım gidiyor. Şimdi bir yandan da bilgisayardan bir şeyler izliyoruz. Bu arada merak edenleriniz olabilir. Badiş annemlerle gitti. Erkenden gitti onlar. Biz geç çıkabildiğimiz için biraz geçe kaldık. Şimdi hareket ediyoruz. Kahvelerimizi içelim. Yolculuğumuza devam edelim. Yolculuğun da en güzel şeylerinden biri böyle durup kahve içmek, evde demle, demleyip yanımıza almak filan.
Arabanın lastikleri ne kadar yüksek.
Niye öyle? Lastikleri mi yüksek?
Ne bileyim, tuhaf duruyor.
<laughs> Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Красиво.
Herkese yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Yolculuğumuz çok güzel geçti akşam. Dizimizi izledik. Geldik. Ee, tabii ev kalabalıktı işte. Merhaba falan filan derken artık yatışla, yatışa geçtik zaten, geç olmuştu geldiğimizde de. Badiş'in uykusu geldi. Sofralar toplandı. Yattık, uyuduk. Şimdi kalktık yedi buçukta. Bir güzel iki tepsi börek koyduk fırına. Onları zaten önden hazırlamıştık. Ee, böyle misafir hazırlığı çok güzel oldu gerçekten. Yani burada kendimizi böyle sıkmadan, çok stres yaşamadan şimdi böreklerimizi dediğim gibi fırına koyduk. Yanına işte peynirdir, zeytindir, birkaç bir şey daha ekleyeceğiz. Ondan sonra artık yola çıkarız diye düşünüyorum. Saatlerimiz sekizi geçti. Şöyle bir tane kolyem vardı. E, plaj takılarım bunlar olacaklar. Şu kendi e, Başak model küpelerimden taktım. Bunları ben satıyordum biliyorsunuz. Bir de böyle bir kolye almıştım. Hmm, doğal taş diye geçiyor bunlar gerçi ama ne kadar doğal bilmiyorum çünkü bizim üç harfli marketlerden birinden almıştım. Bu üzerimdeki elbisem e, Trendyol'da bir tane butiğin elbisesi biliyorsunuz. Trendyol'da işbirliğim var. Linklerini bulabilirsem paylaşırım ama bu çok o kadar eski ki yani resmen sanki beş senelik falan diye hatırlıyorum. Bir de böyle Milla'nın bir e, bikini takımı var bende. Onu giydim.
Dediğim gibi kombinim bu şekilde. Ojelerimi biraz önce sürdüm. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi arabaya kadar geldik. Ne yapacağız bilmiyorum. Ee, tekrar geri döneceğiz. Eşyalarımızı toparlayıp daha sonra yola çıkacağız.
Ben de kombinimi şöyle yaptım. Kolyemi taktım. Kolyemle, kolyemle şortumun aynı olduğunu düşünüyorum.
Kesmeyeceğim ama buraları.
Renk olarak şortumu da göster. Ee, öyle. <laughs>
Kesmeyeceğim. <laughs> Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Dörde katla. Ben yardım edeyim. Çok büyük attın. Neyse yere kadar olsun, fark etmez.
Yok yok olmasın anne.
Olsun olsun, bırak bırak sarksın. Sıkıntı değil. Yandaki nasıl? Üçgen yaptın ama neyse.
Olsun tamam.
Haydi.
Uçmasın daha iyi.
Tamam. Sıkıştırdım böyle. O da tamam. Şimdiki başka nelerimiz var?
Bunlar salamlar.
Ver anne. Bak birimiz tutalım, birimiz koyalım masanın üstüne.
Şimdi şemsiyeleri nasıl yapacağız?
Şimdi bunları da üstlerini açmadan şemsiyeleri kuralım.
Şuraya sahaya. Boşluğa, boşluğa kuralım. Şuraya boşluğa bir yeri kuralım işte, ne bileyim. Şey, bu salamlar.
Evet.
Bu kuru yemişleri bırakalım.
Erengül yanına yanına şemsiyeyi.
Ay çok güzel oldu.
Erengül yanına.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biraz daha böyle Öyle istedi.
Abi burayı istedi. O yüzden geldik buraya.
Şurayı sevdi.
Ben de o tarafa geçelim ama dedim abi burayı istedi.
Deniz uzak değil ya dedi. Ben de dedim denize yakın olalım.
Erengül.
Tamam.
Uzak değil ya, gideriz dedi.
Arkadaşlar Suvla Koyu'na geldik. O kadar güzel gözüküyor ki yine. Eski kanalımda kalmıştı buradaki e, geldiğimiz gün. Şimdi tekrar sizin için çekmek istedim. Badiş tabii üstünü çıkardı, hemen denize girdi. Biraz şöyle yaklaşıp göstermek istiyorum size. Şimdi kahvaltı yapmadık. Saat on bir on geçiyor. Ee, kahvaltılarımızı falan yapacağız. Ortam şu an mükemmel. Görüyor musunuz? Hiç kimse yok. Gerçekten çok güzel oldu bizim için. Bugün günlerden Perşembe. Ee, navigasyona Suvla Koyu yazdığınız zaman yol sizi getirecek. Herhangi bir şekilde korkmanıza gerek yok. Aralarda internetler kesilebiliyor. Ama e, gayet de rahat bir şekilde geldik yani. Problem yaşamadık. Şimdi güzel güzel kahvaltı masamızı hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra denize gireceğiz.
İstersen olmaz.
Kapak yok mu böyle?
Olmaz.
Ne için?
Bir kapak zeytin.
Şöyle çok açık renkte bir kumu var. Bunlar bakın böyle kendi doğal <laughs> bitki örtüsü. Çok güzel görünüyor. Hmm. Ne kadar değişik.
Ha така. Еренка, kapat ikisini de.
Bir daha yapsana öyle patates söylemişler. Patates söylemişler diye yapsana bir daha, yakalayamadım onu. Anneciğim.
Merhaba Sen abi. Abi abi. Görmedim abi ya ben. Nerede yaptın?
Anneciğinden benden. Anneciğinden
Yok abi ya. Melis.
Evet.
Aa görmedim.
Yanlış yere gittin.
Görmedim abi, vallahi görmedim. Abi vallahi görmedim. Görmedim görmedim. Melis sen niye görmedin? Ben görmedim de.
Happy birthday Queen'cim. Kendi kafana koyar mısın?
Anne çekiyorum.
Üfleyelim gel. Gel biz, biz kızımla beraber üfleyelim hadi.
Anne iyi ki doğdun. Kimin doğum günü babacığım? Kimin doğum günü?
Kimin doğum günü bugün?
Ya o zaman Melis iyi ki doğdun.
Teşekkürler.
E sen iyi ki doğdun.
Başka tatlı isteyen
İyi ki doğdun.
Yok, ben istemiyorum şu an.
Teyze.
Melis azıcık bir fotoğraf.